Vur vur abi, vur, hiç affetme. Tamam. Yön at, yön at. Gördüm. Oho gitti. Solda bir tane daha var. Biri daha gitti. İki etti, iki etti, iki etti. Sağ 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 sağ. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Dön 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 dön. Helal be, bu kadar işte, bu kadarız be, biz bu kadarız. Helal helal helal. Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir turnuvaya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerden bir şey isteyeceğim. Bakın bu çok önemli. Arkadaşlar bu turnuvada Araplar takımlaşıyorlar, tamam mı? Ve Türkler olarak çok azız. Sizlerden tek isteğim artık birincilik falan önemli değil bizim için. Tek isteğim Game T V uygulamasını aşağıya bıraktım. Onu indirin ve oradan tekrardan linkini bıraktım menaturk turnuvasına katılın. İsterseniz yazarak katılın, isterseniz tek başınıza katılın. Ama Araplar on beş yirmi kişi olup bizi Türkleri öldürüyorlar ve artık savaşamıyoruz. O yüzden bu, bu videoyu izleyen herkesten tek isteğim uygulamayı indirip turnuvaya katılmanız ve bizlerle birlik olup şu Arapları artık yenmemiz. Haydi şimdi turnuvaya doğru geçelim. İki kişi iniyordu abi. Dikkatli olun. Biri, biri hangara, biri hangara gitsin istiyorsanız. İndiler.
Tamam alırsın. Kadir abi.
Şu an eve do- evlere doğru gittiler abi. Buradalar, önümdeler.
Dur Kadir abi bekle, rahat yapma, geldim. Kadir abi rahat yapma. Bir bekle.
Bir tanesi gitti.
Tamam geliyorum Kadir abi, rahat yapma.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Çok fazlalar, çok fazlalar. Dikkatli olun.
Geldim Kadir abi ben senin eve.
Abi şerefsiz cahil arkadaşına bayılıp kaçıyorum ben.
Karşı, karşımdaki binadalardı. Aha. Tamam, o da gitti.
Oynayalım.
Bir kişi daha var onlardan, dikkatli olun. Nerede?
Enemies ahead!
Gördüm.
Üst, a, a- alt tarafta.
Sola doğru geçti. Hani sola doğru geçti. Düştün mü sen? Sen oğlum kim vurdu seni? Kimse nereden nereden vurdu kim seni ya?
Adam direkt burada abi.
Enemies ahead!
Gir gir içeri gir içeri gir.
Yanındaydı abi adam.
Tamam, bir tane daha gitti. Dikkatli olun.
Tamam.
Dikkatli olun abi. Ben çam basıyorum. Şu an bakıyorum, adamı görmeye çalışıyorum da. Aha. Tamam. Gitti bir tanesi.
Ya, yat öyle yat yat. Ya bir şey botu botuna attı. Şerefsize bak ya. Fişe attı botu botuna.
Öldüler mi?
Ay fişek gitti evet.
Bir şey olmaz, sağlık olsun. Çok önemli değil. Biz, sen, sen Foucault'un attığı o fişek geldi mi?
Ama olsun.
Tamam geliyor. Tamam, sıkıntı yok.
A V M var.
Alırım A W M'yi. üç level seti versene kardeşim.
Kadir abi.
Eyvallah.
Kaç itçim var Kadir abi?
Zırhı da versene.
Eyvallah. Ne?
Kadir abi için kaç inç var senin A W M'nde?
Neyim? Kaç inç? dört x dört x'im var, sıkıntı yok. üç x x.
Gel altı yüz atayım.
Ne arıyorsunuz lan?
altı yüz atayım.
Köprüdeler miymiş? Devam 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 devam. Dur burada, dur burada, dur burada.
Durdum.
Önümdeler.
Çok yanlış durdum.
Biri içeride, biri solda. Dikkatli. Evde evde evde.
Evet.
Ev düştü, ev düştü.
Beni kaldır. Beni kaldır. Beni kaldır. Kadir abi yan geldi.
Gördüm yanı, gördüm.
Kadir abi yan bizi öldür, öldürmeye geliyor.
Helal be.
Ha evet.
Canım çok az oğlum, dur.
Tut duvarda.
İşaretin yok, görünmüyor bende şu an. Neyse. Tamam, güzel. İkisini de aldım mı? Helal lan sana.
Evet evet evet.
Helal olsun, vallahi helal olsun.
Bir köprüde var. Seni tanıyan çocuklarmış Kadir abi.
Tamam, sıkıntı yok. Onlar ölmemişler mi oğlum? Nasıl köprüde duruyorlar? Ben onu anlamadım ya.
Şey onlardan bir iki vurduk ya.
Arkadaşları kalmış.
Ha. <clears throat> Şurada araba var. Gelin şu arabayla gidelim. Ha ileride ileride var.
Zıplıyor zıplıyor ya.
Vur vur abi, vur, hiç affetme. Tamam, gitti. Bayıldı bayıldı, direkt baskın. Arabaya gelin, baskın atalım. Alo, bin şu arabaya. Go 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 go, bas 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 bas. Tamam, dur burada kafasına sıkalım.
Aa,
Go. Devam. Bir dakika, ben şu üstümdeki çöpleri atayım, tamam. Hadi gidelim. Go abi go. Adam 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 adam. Pusu kurmuş. Demirin orada, demirin orada. Yanda yanda demirin orada.
Oğlum yeğenim yeğenim ne diyorsun? Adam baban yaşında adam, boş yapma ya.
Yere mi atladı? Nerede o? Helal be.
Ah öldü, ne oldu?
Helal be. Dur, denize girme, dikkat et.
aa. Denize, denize düşmüştü. Atık sahaya yutuyor.
Nereye düşüyor? Ha, önümüze düşüyor lan hemen.
Yani tam böyle denizin şuraya, şurasına falan filan düştü.
Ha tamam, okey.
Adam gelebilir bu arada.
Bakalım ne çıkacak.
Ben yattım biraz.
Sağ solu kontrol edeyim de.
Adam var, adam var, burada adam var, adam var, adam var, adam var.
Nereden nerede? Geliyorlar mı?
Evet, evet, evet.
Hani? Yön at, yön at.
Adam var şurada.
Gördüm. Oho gitti. Solda bir tane daha var. Biri daha gitti. İki etti, iki etti, iki etti. İki etti, iki etti. Tamam, birini öldürdüm. Tamam. Sağa gitti, sağa kim o? Tamam, sağa da gitti. Başka var mı? Dikkatli olun. Daha hemen hepsi ölmedi. Ben şu drop'tan üç level set alayım da gerisini siz alın.
Tamam. Kadir abi, M, A, M, H, N.
Kadir abi Discord'da neredesiniz? Ben bir deneyeyim, ses geliyorsa hiç oyunun sesini direkt kapatırsın.
Dur dur bir dakika. Arkadaşlar siz de katılıyorsunuz turnuvaya. Böyle mis gibi pat pat Arapları vuruyorsunuz. Hem de birinci olup üç bin T L'yi cebinize koyuyorsunuz. Çok basit. Çok basit. Gelin katılın.
Bu çocuk adamı.
Aha adam. Bak git durma ha. Önümüze ver.
Çıkmayacaktım, yani hata yaptım.
Devam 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 devam. Sağ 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 sağ.
Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Dön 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 dön. Helal be, bu kadar işte, bu kadarız be.
Helal helal.
Biz bu kadarız. Helal helal helal. Baron aldım hemen.
Ne ya? İşte bak.
Ulan işte Arapların korkulu rüyasıyım ya. Arapların korkulu rüyasıyım, yemin ediyorum ya.
Aynen. Hadi abi çok iyi ya. Bu maç win almamız lazım artık.
Efsaneyiz, efsaneyiz. Bu turnuva bizim, bu turnuva bizim. Efsaneyiz. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Bu kadar buraya kadar geldik. Buradan sonrası bizim abi. Mükemmel. Ah bir de West Joker gitmeseydi. West Joker. Ah bir de West Joker gitmeseydi.
Süper.
Sağlık olsun abi.
Kar doksan sekiz falan var. Bak buraya sekiz x attım. üç x attım. Bir şeyler attım. İhtiyacınız dahilinde alın bunları bak.
Marked a location.
Buraya ben bayağı...
Location.
Araba, araba geldi, araba geldi. Araba geldi önümde. İndiler. Aşağı düştüm ben. Allah'ım aşağı düştüm. Ben aşağı düştüm, haberiniz olsun. Arkalarından dolanıyorum ben. Dikkatli olun. Öldü mü hepsi?
A W M alabilir miyim Fuko?
Öldü mü hepsi? Helal olsun lan size.
Evet evet.
Helal olsun lan. Arap katilisiniz, yemin ediyorum manyaksınız siz ya. M K var al. O kadar M K istiyordun. Adamın dropta M K var.
Oo.
Ben şurada bir cam basacağım. Ne olur ne olmaz şu içeride basayım da. Hadi gençler, hadi son dört. Hadi son dört. Hadi hadi yapabiliriz hadi. Bu oyun bizim hadi.
Ee, yazan insan var mı Razel?
Lazer ben de üç x var işine yararsa.
Yani alabilirim.
Tamam attım. Tamam alana doğru yavaştan gidelim Fuko. Baron ya da kim sürüyorsa hadi.
Ben tutuyorum.
Dağı almamız lazım. Dağı, dağı alalım biz dağı.
Ee, çok aracı da inceleme. Şu anda aldım benzini aldım.
Şu arabaya geçelim, şu arabaya benzin az, şu arabaya geçelim.
Marked a location.
Oha!
<laughs>
<laughs> Allah belanı vermesin ya.
Kadir abi yeni yeni bahse çıktı, arabanın üstünden gittik.
Ne adamsın ya. Dağa doğru çık abi.
Şurada ama.
Haha, evlere dikkat et. Bu evler dolu olma, olma ihtimali var. Çok hızlı sür yani. Patates olmayalım arabanın içinde.
Yok yok gibi.
Dağdalar yüksek ihtimal ya. Başka nerede olacaklar? Bir dakika var abi.
Bu yandan daha oynayacağım şöyle biraz taktiklere bakayım.
Sağa sola iyi dikkat edin de. Son, son dört kaldı bak.
Bunlar ben bir Turan taktiği yapacağım.
Son dört ekip olabilir. Kaybetmeyelim. Kastı buralarda bir yerdeler. Sol tepede olabilirler.
Üç yüz metre. Aynen.
İnşallah patates olmayız.
Ya putan yok.
Önümüzde önümüzde taşta. Taşta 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 taşta. Hazır ol.
Helal be, helal be. Bu kadarız işte. Biz buyuz işte be. Biz buyuz be.
Arkada bir şey patladı.
Görürüz vururuz. Bu kadar basit. Bilmiyorum ne patladı vallahi.
Bu araç, bu araç buggy'yi patlattı.
Ne patladı bilmiyorum.
Benim.
Bizim araç gitti, buggy'yi de patlattı o canavarlıkla. Hadi abi son iki. Son iki hadi.
Aha! Şey var burada, ev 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 ev.
Hadi. Dikkat et dikkat. Ev ev aynen ev. Burada burada dur burada dur. Lan oğlum çok gitme. Evet alma sakın ha.
Ha, burada duracağım. Bu ev, bu kart evde duracağım. Bomba!
Dikkat edin.
Patlatır abi, alırız bu adamı bence.
Dikkatli olun abi. Kapıları kırdım Baron, sakın ha basmıyorsun bak.
Tamam, ben bu adamı burada bekleyeceğim.
Sakin oynayın, alalım abi oyunu. Sakin oynayın. Aceleye gerek yok. Bak sakin oynayın. Kapıların önünde durmayın adamların abi. Gelin geri gelin. Beni dinleyin abi, geri gelin, gel gel gel.
Tamam geldim.
Dizi sağa sola da alın abi, adamların şeyini çizelim. Bekleyin, onlar çıkacaklar o evden. Nereye kadar durabilecekler?
Böyle kadar abi tek kiti. Tek kiti olduğu için basarım diyorum.
Ta tek kişi mi lan oğlum? Ben adamları iki kişi tanıyorum. Basalım o zaman, hadi go.
Yo yo basarım tek kiti.
Gel Fuko.
Ben de o yüzden full yapmaya çalışıyorum.
Fuko neredesin, gel. Helal be. Helal olsun be. İşte buyuz be. İşte buyuz be. Helal çocuklar. Helal olsun be. Hadi bir sonraki tura hadi.
Oh.
Helal. Helal be. Helal be. Çok iyiyiz be.
Helal.
on üç kill. Toplam kaç kill abi takım?
O bende on kill var.
Oh oh oh. Yok ettik turnuvayı. Yok. Helal olsun be. Çok kaç toplam? on, on üç, yirmi üç.
Toplam yirmi yedi.
Of çok iyi be. Arkadaşlar Araplar turnuvada birleşiyorlar. on kişi olanlar, on beş kişi olanlar. O yüzden Türklerin gücünü göstermemiz lazım. Sizlerden isteğim, aşağıya bıraktığım Game T V uygulamasını indirip oradan menaturk turnuvasına katılın arkadaşlar. Linkini de bıraktım, turnuvanın linkini. Gelin bu hafta bir de biz birlik olalım. Finalde artık şu Arapları yenelim. Çünkü dediğim gibi Araplar on beş yirmi kişi birleşiyorlar ve biz Türkler yalnız kalıyoruz. O yüzden arkadaşlar hepinizi turnuvaya bekliyorum. Gelin şu turnuvayı hep beraber bir kazanalım. Hemen aşağıdan indirip kaydolabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go.